Kurban Bayramı geldi. İlk olarak hem yaz dönemlerindeyiz hem de yoğun tempolu bir bayram olması dolayısıyla sıvı alımımızı arttırmamız gerekiyor. Bu güzel günlerde kendimizi çok da sıkmadan, çeşitli beslenerek, porsiyon kontrolü sağlayarak sağlıklı yaşamaya devam edebiliriz. Sizlere ilk önerim, özellikle çiğ et ve sebzelerinizi buzdolaplarınızın alt raflarında saklayın. Kontaminasyonu önlemek açısından et ve sebzelerinizi aynı tahtada doğramayın. Etlerinizi en az bir gece dinlendirin. Dinlendirdikten sonra etlerinizi pişirme teknikleri olarak haşlama, ızgara veya fırında tercih edin. Kendi yağında yapmaya özen gösterin. Gün içerisinde yeterli protein alacağımız için özellikle güne yumurtasız bir kahvaltıyla başlayabilirsiniz. Ara öğünlerde protein oranını azaltmak için sebze ve meyveleri tercih edebilirsiniz. Öğlen haşlama veya ızgara et, yanına bol salata, akşamsa sebze, bakliyat, yine az miktarlarda et, salata tercih edebilirsiniz. Sıvı ihtiyacınızı genellikle sudan karşılayın. Gün içerisinde bir fincan kahve için 3-4 bardak siyah çay içmeniz ise yeterli olacaktır. Uzun süreli açlıklar sonrasında ise iştahınızı kapatmak için yemeklerden 15 dakika önce bir bardak ılık su içebilirsiniz. Bu ılık suyun içerisine midenizde bir sıkıntı yoksa bir tatlı kaşığı kadar alıç sirkesi veya elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Tatlıları ise küçük bir porsiyon olacak şekilde ve tabii ki yemeklerden 1-2 saat sonraya bırakabilirsiniz. Ve son olarak hayvansal proteinlerin vücutta metabolize edilmesi için kilogram başına 30-35 mililitre su içmemiz bizim için yeterli olacaktır. Her misafirliğe gittiğinizde 2 bardak su içmeyi de alışkanlık haline getirin. Düzenli fiziksel aktivite yapmayı da ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.